Bir videomuza da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Kaplumbağa Köyü'ndeki görevimizi bitiriyoruz. Ondan sonra bitirdikten sonra yeni bir bölüme geçiyoruz. Şimdi gelin arkadaşlar, şey yapalım, Kaplumbağa Köyü'ne gidelim. Nereden gidiliyordu? Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Git'e basıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, sizi bilgilendirmek istiyorum. Yorum atanların yorumlarını videoya koyuyorum. Arkadaşlar, bu oyunu eşli oynayabilirsiniz. Az önce gördüğümüz o bilgisayar gibi yerden oynayabilirsiniz. Arkadaşlar, burayı açmanıza gerek var mı yok mu bilmiyorum. Ama açmaya da bilirsiniz. Evet arkadaşlar, buraya tırmanıyoruz. Bir de arkadaşlar çok teşekkür ederiz. 4 abone olmuşuz. İnşallah 1000 aboneye görebiliriz. Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim. Hedefimiz 10 abone. 10 abone gelirse yeni sezon çıkabilir. Evet arkadaşlar, kanalımız beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Aha, düştüm. Arkadaşlar bunları kurtardıktan sonra çöl diye bir biyom vardı. Ona gideceğiz. Evet arkadaşlar, tutunamadım. Durun arkadaşlar, buraya şimdi A yapıyorum. Eğer arkadaşlar şu an burayı tek de geçersem abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Evet arkadaşlar, hatırlatayım. Haftaya kuzenimiz de geliyor. Bu videolara kuzenimiz de geliyor haftaya perşembe, hatırlatayım. Part 3 ya da part 4'te kuzenimiz net var, haberiniz olsun. Arkadaşlar diğer bölüm buna nerede söylüyorduk. Hayır hayır hayır, dur. Evet arkadaşlar, ama bu sefer canımız bile gitmeden öldüreceğiz. Bunun taktikleri B'ye basıyorsun, sonra böyle yapıyorsun. Evet arkadaşlar, buna gidince yavaşlıyorsun. Neyse arkadaşlar, diğer bölüm çözemediğimiz şeyi yapıyoruz. Arkadaşlar ilk önce yeşil açıyoruz. Mavi açıyoruz. Ve pembe açıyoruz.
Açtık arkadaşlar. Şimdi basıyoruz. Top geldi mi? Direkt yeşile aktif yapacağız. Maviyi kapat. Kapat. Aa, dur arkadaşlar, anlamadım. Arkadaşlar şimdi buraya geçmek böyle kolay gözüküyor ama çok zor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aa, çok yavaşım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi anladım ne yapacağımızı. Şimdi arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Like atarsanız çok güzel olur. Ve evet arkadaşlar. Evet aldık. Yapamıyorduk. Yes be. Şimdi arkadaşlar bunu kurtarıyoruz. Sürdüre basıyoruz. Şimdi arkadaşlar donduk. Reklam çıktı. Evet arkadaşlar. Şu an burayı yaptıktan sonra burada diyor ki şu an buraya git. Şu an buraya gideceğiz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar buraya gittikten sonra bir şey yapacağız. Bu mekanizmayı biliyoruz arkadaşlar. Buradan atlıyoruz. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Kuzenimiz Perşembe günü geliyor. Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hedefimiz 1000 abone. Ama bu video için şu anlık şeyimiz, hedefimiz gitsen olur. Şu anki hedefimiz 10 like ve 10 abone. Lütfen arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar size bir şey demiştim. Neydi? Çok gereksiz olduğu bir yerin ama orası gereksiz değilmiş. Arkadaşlar burada üst gösteriyor. Üstte nasıl çıkacağız? He, anladım. Şimdi arkadaşlar bunu bayılttıktan sonra şimdi arkadaşlar bu dikenleri bekliyoruz. Koş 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 koş, al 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 al. Bir canımızı da aldık. Şimdi arkadaşlar diğer bölümle ilgili size haberdar vermek isterim. Diğer bölüm Perşembe günü gelebilir ya da gelmeyebilir. Arkadaşlar bunu böyle öldürseniz daha kolay olur. Hop. İlk önce canavarları temizliyoruz arkadaşlar. Yoksa ölebiliriz. Arkadaşlar bunlar burada zıplıyorken ben nasıl böyle hep donuyorum? Yani neyse. Şimdi arkadaşlar diyor ki sen 3 tane ayı öldürmüşsün. Şimdi 3 ayı öldürdüğüne göre burada boss'a gidebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu boss çok zor duyduğuma göre. Arkadaşlar ölebiliriz de dikkatli olmalıyız. Giriyoruz. 1 2 3. Bak takla atak gidiyorum arkadaşlar.
Ve arkadaşlar boss'umuz işte üstüne tam düşüyoruz ve uyanıyor. <laughs> Hele ağızlar. Şimdi arkadaşlar bu cücüğü kurtarmalıyız. Geliyor bize A'ya B. Arkadaşlar hızlıca gidip vurmalıyız böyle. Sonra kaçmalıyız. Yine sekecek bu arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yanına gitmiyoruz. Arkadaşlar vuruyoruz bir tane böyle sağlam. Ondan sonra arkadaşlar kaçıyoruz, benim refleksimi. Arkadaşlar şimdi kaçtıktan sonra hızlıca yanına gidiyoruz, vuruyoruz. Ve buna ne oldu?
Yok ettik.
Yok ettik arkadaşlar. Şimdi anahtarı alıyoruz bu elimizde, bu çantamızdaki. Koşuyoruz buraya. Evet arkadaşlar, bunu da kurtardığımıza göre artık Ayı köyüne gidebiliriz. Arkadaşlar isterseniz yürüyerek gidin, isterseniz bu 3 2 çizgiden basıp Ayı köyüne dön. Evet'e basın. Şimdi arkadaşlar diğer bölümle ilgili bir şey diyeceğim. Para kasacağız full. Ve Kar Vadisi'ni açtık arkadaşlar. Şimdi ne diyordum? Arkadaşlar ilk önce para biriktireceğiz. Ondan sonra da harcayacağız. Arkadaşlar eğer bu para kazanmak istiyorsanız kolay kolay buradan böyle bu adama B'ye basarak, dur adam para ver. Buradan B'ye basarak sonra buradan da bu 100 akçeye basarak para alabilirsiniz. Arkadaşlar buna girmenize gerek yok. Bu para yatırmak için. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz güzel mi? Son kar biyomunu da oynayıp gideceğiz. Çöl biyomu da burada arkadaşlar. Unutmayın.
Kanalımıza
abone olmayı da unutmayın. La la la.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ve diğer part 3 için bekleyin.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz ve hoş bulduk. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup ve like atıp yorum atmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar görüşürüz.
İyi seyirler.
İyi seyirler.